<clears throat> Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi yine çok güzel bir oyun ile karşı karşıyayız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Mobile Legends oynuyoruz. Mobile Legends'ın nasıl bir oyun olduğunu ilk olarak size hemencecik anlatacağım. Evet arkadaşlar, Mobile Legends birazcık garip bir oyundur. E, garip dedim yani çok fazla karmaşık, böyle bazı şeyler karmaşık olabilir. Ama aslında eğer birazcık oynarsanız zaten ilk başlarda sesli olarak size eğitim veriyor, yani nelerde neler olduğunu. Daha size vermediği birkaç tane bilgi oluyor. Neyse arkadaşlar, şimdi size hemen oyunu anlatacağım. Sandığımızı açalım. Evet arkadaşlar, oyunun kuralı şu. Ee, ben şu an başka bir hesaptayım. Ondan dolayı çok e, şey yani şey yapamıyorum. Ne derler ona? Heh. Sıralı giremiyorum. Arkadaşlar şimdi böyle değişik değişik bir sürü ada şeklinde var. Sıralıya henüz sahip olmadım. Bunlar güçlü, merak etme. Neyse. E, evet arkadaşlar, garip bir şey gördük. Hemen bakayım.
Hey, yoo-hoo! Hey, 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 yoo-hoo! Hey, yoo-hoo!
Neyse, bunlarla çok ilgilenmiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi böyle değişik değişik e, savaşlara giriyorsun. Onlardan puan kazanıyorsun. Kazandığın puanlarla alıyorsun. Elmas yüklemesi yapabiliyorsun. Elmas yüklemeleri sayesinde elmas vererek karakterler alabiliyorsun. Ya da kostümler alabiliyorsun elmaslar. Kostümler karakterin gücünü renklendiriyor. Aynı zamanda da güçlendiriyor.
Healing prayers for you.
Örnek benim e, bunda bir saldırısı iki yüz vururken bunun üç yüz vuruyor.
Healing prayer, healing.
Ama arkadaşlar yani çok güzel bir karakter oyun. Evet arkadaşlar, şimdi ben daha fazla laf etmeden diğer ayrıntıları anlat, daha rahat anlatabilmek için sizinle beraber klasike giriyoruz. Evet arkadaşlar, böyle klasikten önce böyle e, bir tane eşleştirme için bekletiyor bizi birazcık. Sonra ise eşleştirmeler yapılıyor. Gire basarak eşleşebiliyoruz. Bu, bu şey de çok iyi. Yani eğer bir şey yaparken kazayla, yani önemli bir şey görmüşken, yani onu yapman gerekiyorken yani çıkabil çıkabil diye gire basmaya basmadığın zaman çıkmaya eşleştirme iptal ediliyor. Öyle de güzel bir yanı var. Galiba şu arkadaş yüzünden yine oynayamayacağız. Ha yok, oynayacakmışız. Evet, gördüğünüz gibi bende baya bir karakter var. Yani pek çok kullanımlık. Ben Karina'yı kullanacağım.
My pleasure.
Karina'yı seçtim. Deneme kostümü.
Neyse, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle güzel bir karakterimiz var. Evet arkadaşlar. Kız olduğuna bakmayın, ben güçlü diye seçiyorum. İsterseniz sonradan da bir tane erkek karakter seçeriz. Şimdilik ben bir buna bakayım. Bunun gücünü merak ettim çünkü yeni. Bak yeni almışım, yirmi dört saat beri on yedi dakikam kalmış. on yedi saatim kalmış. Doya kullanayım bir de arkadaşlar. Bunları çıkartmak zor çünkü bunlar en nadirler yani. Yani şeyler var. Bir tane altı yüz altı binlik olanlar var. Onlar en dandikleri. Bir şeylikler var. on beş binlik. Onlar normal. Onlar da aslında dandik sayılır. Bir yirmi dört binlikler var. Onlar birazcık güzel. Bir de otuz altılar var. Zaten onlar en krallar. Zaten onlarla. Tabi arkadaşlar, bunda genelde karakterin enderliği değil, proluğu sizi yönetiyor. Yani atıyorum ki <laughs> bu karakter eğer oyunu hiç bilmiyorsanız, yani zorlanıyorsanız oyunda, yani hiç oyun taktiğiniz yoksa, benim şöyle bir taktiğim var. Ee, bir başka bir koridordan gideceğiz. Orta koridordan kesinlikle gitmeyeceğiz. Yani hiçbir insanın, e, genellikle insanların hiç gitmek istemeyeceği bir tane başka bir koridora gideceğiz. O koridordan da sonra geçeceğiz.
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
All troops deployed!
böyle.
Nothing can stop us.
Böyle arkadaşlar, yani ilk başta normal savaş oyunlarında ilkte karakter seçiyorsun. Ama bunda ilkte değil, maçın ortasında karakter seçebiliyorsun. Burada seçimi, seçimi değiştirme hakkı yok.
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
Bir de öldüğün zaman bir daha dirilebiliyorsun. Yani kısacası Brawl Stars oyununun kaliteli versiyonu. Yani bir şeyi de dürüstçe söylemek istiyorum ki Brawl Stars bu oyunun yanında hiçbir şey yani.
Nothing can stop us.
Onu da söyleyeyim yani. Brawl Stars'çılar alınması. Ben de Brawl Stars oynuyorum. Ama yani ikisine baktığımız zaman Brawl Stars bunun yanında hiçbir şey.
First blood! An enemy has been slain!
Yani özür dilerim. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz.
Request backup!
Ama çok güzel bir oyun. Sizin de indirmenizi tavsiye ederim. En güzel şey ise ücretsiz olması tabii ki.
Aside evil, there is justice.
Yani şu an sponsor sponsor yapmak istemiyorum. Zaten bu bir oyun. Zaten bu bir oyun videosu. Yorumlama videosu. Sponsor yapmıyorum.
An ally has been slain.
Yemin billah sponsor yapmıyorum.
An enemy has been slain!
Bak bu kesinlikle reklam değil, şey değil.
Request backup!
Vallahi da billahi da sponsor yapmıyorum.
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
Sadece oynamak istediğimden yani oyunu tanıtıyorum. Yani belki indirmek istersiniz diye. Ben sizi düşünüyorum yani.
Your team destroyed a turret!
Bir de ben yeniyim ya. Bir de birazcık böyle kendimi yükseltmek istiyorum.
Aside evil, there is justice.
Anladım.
Neyse evet. Dur şimdi ben video çekiyorum. Kardeşim hemen videonun ortasında beni böldü de.
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
Water mother falan filan diyor.
An enemy has been slain.
Water değil, brother, brother. Brother, heh brother. Heh. Doruk da artık anaokula gidiyor, İngilizce öğrenmeye başladı ondan.
Aside evil, there is justice.
Hep brother mommy, brother mommy. Ha, efendim efendim ne var? E, yes sweet. İngilizce eğitim <laughs> alalım bir anda.
An enemy has been slain.
Stop stop stop. Şu an videonun ortasında rezil oldum.
Double kill.
Tek bir laf söyleyeceğim, o da videonun ortasında rezil oldum. Da olsun olsun.
Nothing can stop us.
İnsan kardeşinden utanmamalı. Değil mi? Boş ver boş ver, salla gitsin. Salla gitsin salla. Ne olacak? Kardeşim de TikToker. Kardeşim de TikToker. Birazcık da hava atayım kardeşimle.
Executed.
Kardeşim de ünlü ünlü TikToker. Koca koca TikToker. Tüh be, ne güzel öldürecektim. Yine canını kurtuldun ha.
Aside evil, there is justice.
Kurtuldun adam. Kurtuldun be adam.
An ally has been slain.
Kurtuldu be adam. Hı, böyle daha havalı oldu.
Enemy double kill.
Şimdi kulenin ağzını burnunu kıracağız.
Turtle resurrecting soon.
Ben ilhamı seçiyorum her zaman çünkü bir de oyunun amacını söyleyeyim size.
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
Oyunun amacı şuradaki düşman kulesini yıkmak. Onu yıktığın zaman oyun bitiyor. Bir de benim genelde amacım şu, her zaman e, iyi kasılmak.
Nothing can stop us.
Neden? Çünkü iyi kasıldığım zaman canım daha fazla, yani düş, ölmek, öldürmek daha zor oluyor. Örnek vereyim, şu an birisi arkadan bana suikast yapacak ama başarısız oldu.
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
Çünkü ben yaptım öyle arkamdan arkamdan suikast. Evet arkadaşlar. Baba baba bak pisliğe bak, pisliğe bak. Ge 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 seni kendi ellerimle geberteceğim.
Nothing can stop us.
Ge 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 ge. Ne oldu la? Ne oldu? Hı hı hı. Öleceğim sen.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Pisliğe bak ya, bir de şerefsizlik yapıyor arkadan. Bir de şeref... Anam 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 anam.
Aside. You have been slain.
Sana iyilik yaptım.
Killing spree. Your team destroyed a turret.
Bak tek bir şey diyorum. Sana iyilik yaptım. Seni serbest bıraktım.
Double kill.
Sen geliyorsun oradan bana şerefsizlik yapıyorsun. Ha, bu arada bir şey fark ettim. Özür dilerim onun için. P U B G videosunda biraz fazla küfür etmişim. Özür. Evet, Budist elimizde özür diledikten sonra, bu arada Budist değilim, Allah korusun.
There are wonderful things in this world worthy of our Executed.
Devam ediyoruz. Bir de ben şu an bütün dediğim şeylerde ciddiyim. Yani böylece kafamı çözebilirsiniz yani.
An enemy has been slain.
Neyse ben direkt olarak şu Nana'ya saldıracağım. Nana nana nanalı nanane.
Request backup.
Nanalı nanane. Asselamu. Asselamu aleyküm. Baba baba baba.
Aside evil, there is justice.
Oh.
Bak bana eğer oradan cepçilik yaparsan.
You have slain an enemy.
Heh, iyi aferin.
Shut down.
Aferin. Adam olacaksın. Adam olacaksın ulan. Heh. <laughs> Arkadaşlar bu arada istersek arkadaşlarımızla sohbet yapabiliyoruz ama ben öyle bir şey asla yapmayacağım. Neden? Çünkü gereksiz.
There are wonderful things in this world worthy of our.
Ömürdeki en gereksiz şey bence.
Our turret has been destroyed.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? İşçilerim. <laughs> Gelin gelin saldıralım. Gelin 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 dal dal.
Nothing can stop us.
Dal dal dal. Dal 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 dal. Allah'ım.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
İbiş Paint'in gücü adına.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
İbiş Allah Allah canımızı.
You have slain an enemy. Double kill. An enemy has been slain.
Ay pipe. Ay pipe bak beni orada katletecek.
Wiped out.
Neyse ben en iyisi ışınlanayım da başka bir şerefsizliğe uğramadan bir önce ışınlanayım.
Aside evil, there is justice.
Allah'ım Allah'ım. Hay ağızdan ona benim ağzımız. Bu arada arkadaşlar ben bundan böyle küfür etmeyeceğim videolarda.
Hello, water.
Your team destroyed a turret.
Küfredenlerin de yoruma küfredenlerin de direkt şeyini sileceğim. Çünkü akrabalarım da bakıyor.
Spree.
Hello, water.
Heh yes brother. Heh, yes sweetie. What do you want?
Shut down.
Yine kardeşim geldi. Bizim bu Doruk'la işimiz var.
Killing spree.
Water, water.
Brother brother diyeceğim. Brother brother ha.
An ally has been slain.
Water, brother.
Yes sweetie.
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
Yes sweetie.
Have me life.
No sweetie. No no no.
Shut down.
Hayalet olayım mayalet olayım falan filan diyor. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi benim bu dünyada en rahat kaçmaları bildiğim en iyi kankam Doruk Alfa.
Your team destroyed a turret.
Şu an onunla e, şu, şu an onunla atomu nasıl parçalayacağımızın sohbetini ediyoruz. Videoda da böyle boş yaptım ya. Kendimden utanıyorum. Kendimden utanıyorum. Ama olsun arkadaşlar. Bu arada ben TikTok hesabı da açtım.
An ally has been slain.
Ve tabii ki de yeni bir adet hile buldum. O hileyi de sizinle paylaşacağım. Ne hilesi? Beğeni hilesi. Zaten o kadar çok hayvan gibi, zaten öyle hayvan çok gibi çok beğeniler arttığı zaman zaten diğerleri de fark edecek.
Nothing can stop us.
Ya Doruk bir sus ya. Bir sus Doruk, gözünün yağını yiyeyim, sus.
There are
An enemy has been slain.
Baba baba baba. Baba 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 sen beni sattın.
An ally has been slain.
Sen beni sattın ama ben seni satmayacağım. Sen beni sattın ama ben seni satmayacağım.
Enemy double kill.
Bak ben, ben bu beni satan kişiye iyilik yapmasaydım şu an hayatta olurdum. Şu an üç ölü değil iki ölü olurdu. Aa işte seviyem düştü, level'ım düştü, lanet olsun. İnşallah videoda kazanırız da rezil olmayız. Ve şu an ona dua ediyorum. Boş ver. M V P'yi boş ver. M V P sanki bir boka yarıyor.
Evet, pekala.
Launch attack!
Bu videoda hiç espri yapamadım neredeyse, kusura bakmayın.
Aside evil, there is justice.
An enemy has been slain.
Çünkü son videoları ya bir shut up already, shut up please, already shut up. Garip garip hareketler yaparken ben. What do you want?
Nothing can stop us.
Please shut up. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
An ally has been slain.
Şimdi Sayın Budist Machokonacho'nun ölümünü izleyeceğiz.
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
Gördüğünüz gibi bu Budist Machokonacho, Allah'ım.
An enemy has been slain.
Allah'ım görüyoruz mu nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor görüyoruz mu?
Aside evil, there is justice.
Şey. Ben rüyamda Criminal Case'deki e, David'in cesedinden kaçarken ki ben gibi kaçıyor. Benden.
Nothing can stop us.
Shut down.
Evet. Şu anda da çok garip bir şekilde çözemedim sebebini. Ama bana ben sırrım diyor. Benim de psikolojim bozulmaya.
Aside evil, there is justice.
Benim psikolojim bozuk. Dalacaklar. Gel Hilda, kurtar beni Hilda. Ey Hilda, kurtar beni. Allah. Allah. <laughs>
Nothing can stop us.
Hadi bak. Lan sen beni koruyana.
Enemy killing spree.
Keşke korumasaydın seni. Keşke. Bak bu senin yüzünden ikinci ölüşüm.
An ally has been slain.
Haberin olsun Hilda. Bak Hilda yaz. Bak Hilda bir yere yazıyorum. Bir yere yazıyorum. Ha. Eski Türkler gibi taşlara yazıyorum.
Our turret has been destroyed.
Eski Türklerde bu arada taşlara yazmışlar.
Request backup. Your team destroyed a turret.
Söyleyeyim. Sosyalden sos ha, bu arada söyleyeyim abi. Sosyal ortalamam doksan. yüz olanlar var.
Shut down.
yüz olan bazıları sosyal ortalaması yüz.
Killing spree. An enemy has been slain.
Yine de yok taşlara yazmamış diyor zaten.
An ally has been slain. Double kill.
Sonra da insan aklına geliyor. Acaba bu çocuk kopya mı çekti diye. Özellikle diğer notlar eğer sıfır sıfırsa
Our turret is under attack.
Aside evil, there is justice.
Allah'tan bütün notlarım seksen beş üstüydü de hava diyoruz ya. Boşu boşuna salak gibi hava atıyoruz ya. Ne olacak? Uçak düşse herkes ölür. Zengin de ölür, fakir de ölür, çalışkan da ölür, iyi de ölür, kötü de ölür.
Our turret has been destroyed.
Uçak düşse herkes ölür. Güzel espriydi ama. Cem Yılmaz'dan öğrendim. Bu arada arkadaşlar Enes Batur söylüyor, aslında Cem Yılmaz söyledi ha. Cem Yılmaz söyledi ha.
Nothing can stop us.
Ee, ben, beni burada bıraktılar. Beni burada bıraktılar. Kaderimle yüzleşiyorum ben burada. Kaderimle yüzleşiyorum.
You have been slain.
Ee, beni kaderimle yüzleştirdiler abi.
An ally has been slain.
Beni kaderimle yüzleştirdiler abi. Evet, saçmaladıktan sonra videomuza adam gibi devam ediyoruz. Evet, adamlık. Bu sefer sadece
Unstoppable!
İhtişamlı bir ölümde
adamlık var.
An enemy has been slain.
Adam ile ben. Adam ile ben.
Double kill.
Bu arada arkadaşlar esprilerim Başkasından çıkmış olabilir. Çünkü çok video izliyorum. O kadar çok video izliyorum ki. O kadar çok video izlemekten çok espri yapıyorum. Çok espri yapmaktan da çok kopya çekiyorum. Özür dilerim.
Aside evil, there is justice.
Aa baksana kendi esprisi gibi davranıyor. Ben de derim. Abicim güzel abicim ben zaten yazıyorum oraya. Orada diyorum başkasının esprisidir diyorum. Benim esprim değildir diyorum. Benim espri yapmak için önce espri kitabını ezberlemem lazım. Dıt dıt dıt. Yağız Atasözleri'nin elli ikinci sayfasında yazıyor. Evet. Kule kırıldı. Kutsal kule kırıldı.
Victory!
Neydi on? Neydi onlar? Kırıldı. Aa, aa M V P oldum. Bakayım. Yok M V P, Allah belanı vermesin. Benim M V P diye resmimi koydular. M V P adını bilmiyorum. Tebrikler Mobile Legends, ben ben hoşunuza gitti. Çok hoşuma gitti. Ama beğenmeyeceğim. <laughs> Ne kadar da şeytani biriyim değil mi? Oyunu seviyorum, övüyorum ama bir şey yapmayacağım diyorum. <laughs> Tam bir şeytan, tam bir, evet. Neydi ya? Aha, rahipler koşun, kutsal kule kırılıyor, kutsal kule kırılıyor. Evet. Hedefim bir adet daha karakter almak. Bunu da almak için beyin lazım. Evet. Kıyıklar. Bu arada arkadaşlar, ben size hava atayım mı şimdi? Ben size hava atayım mı hava? Ben size hava atayım mı hava? Ben size hava atayım mı hava? Atıyorum ben hava. Aha, bordo bereli var. Bordo bereli kız mı var be?
Savaşa hazır.
Oha! Kızı bordo bereli yapmışlar. Lan erkek bordo bereli olmak için onu yaratıyor. Burada bir special yapıştırmışsın. Ne olmuş sana bordo bereli? Bordo mavi bereliler, destan yazar bireliler, bordo mavi bereliler. Zaten bordo mavi berelilerin bir adet özelliği var. Ah. Selamünaleyküm, aleykümselam. Evet, bordo mavi bereliler. Geç bunu. Bir şey ver. Ha. Bu ne be? Kızın erkek olduğu bölüm hoş geldiniz. Ha, garip bir duygu. Şu iğrenç bir şey ya. Şu iğrenç.
I've been waiting for too long.
İzleyin.
I've been waiting for too long.
Tövbe yarabbim. Kanadına bakıyor musun? Sim bulaşmış kanadına. Şakacı ha. He. Çok güzel şaka. Bak kabanın üstüne çıkıp böyle aha bu ne be? Ya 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 ama ben çok üzüldüm ya, ama ben çok üzüldüm, niye kapatıyorsun? Bu arada arkadaşlar videoyu keseceğim. Hiç kusura bakmayın. Hiç kusura bakmayın. Hiç kusura bakmayın. Hiç kusura bakmayın. Ama video kapatmak zorundayım. Neden kapatmak zorundayım? Çünkü çünkü bir, benim işim var. İki, ikiyi bilmiyorum. Üç. Üçte üç. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi bu da başka bir karakter.
I will protect you.
Bunlar ne? Aslan da aslan. Oy sen şunun tipine bak. Oy sen şunun tipine bak. Oy.
I will protect you.
Oy tatlım benim. Oy şunun tipine bak. Şunun tipine bak. Kızın tipinden bahsetmiyorum ama aslan tipinden bahsediyorum.
I will protect you.
Özel harekat. Vay be. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, özellikle bakın abone olmayı unutmayın. Yorum yazmasanız da olun, olur. Abone olsanız yeter. Zaten yorumları yüzde doksanı küfür. Bu arada arkadaşlar size bir duyurum daha var. Arkadaşlar diğerki videomda e, eğer bütün videomu, eğer önceki kanalımdaki bütün videoların toplamı yüz like olursa, yetmiş yedi like şu an, yüz like olursa o zaman yeni bir adet Gachalar filmi çıkartıyorum. Çıkarttım bile, yayınlayacağım onu, tamam. Hazır şu an cepte. Eğer toplam yüz olursa ondan dolayı o videolara like atmaya dikkat edin arkadaşlar. Bir sizden bir şey daha isteyeceğim. Lütfen. Evet arkadaşlar, eğer bu videoya sadece ama sadece on like gelirse sizlere tik-, özellikle de TikTok kullanıcılarının çok işe yarayacak olan TikTok hilesini anlatacağım. Biliyorum ben onu. Aynı zamanda da arkadaşlar e, TikTok hesa-, e, TikTok hesabımın adı da Yağız Ranger bin beş yüz altmış üç. Onu da takip etmeyi unutmayın. Takip ederseniz çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar e, bazı olaylardan yüzünden Roblox oynayamıyorum ama arkadaşlar otuz dokuz otuz sekiz güne ne sonra arkadaşlar Roblox'a geri döneceğim ve Roblox videoları da çekeceğim. Arkadaşlar o son sarı evimde evimi bıraktım. Yeni bir tane daha evim var artık. Yeni bir tane ev yaptım kendime. Snow Mansion var ya, üç yüz altmış kaldık işte, ondan birazcık baktım. Da ikinci ve üçüncü katta daha ekledim. Böylece fiyatı normalde üç yüz elli üç yüz elli K K'ydı. Şey oldu. Ee, yedi yüz K falan oldu. Öyle yani.
Aynı zamanda arkadaşlar yakında Undertale, Zula ve G T A beş gibi videolar da çekeceğim. Bilgis P C videoları. Onları da kaçırmayın. Son olarak bonus video olarak sizlere güzel bir şekilde şans kartları veriyorum. Evet, şans çekeceğiz. üç hakkımız var. İnşallah video şansıyla güzel bir şey çıkar.
Let's play together.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ama zıkkımın kökü çıkmasın ama ya. Aha. Evet, deneme kartı çıktı. Nana çıktı. Çok güzel bir karakter. Ben ömrümde böyle güzel bir karakter görmedim ha. Ay, Nana'ya sahiplensem daha iş yarardı. En azından şey olurdum. Neyse arkadaşlar. Yavaş yavaş böyle şey böyle hani misafirlikte olur ya, gittiğimiz e, gideriz sonra da hadi biz yavaş yavaş kalkalım. Yavaş yavaş ben de videoyu bırakıyorum. Kapatıyorum yani. Bırakmak yok, bırakmak yok. Bırakmak yok. Hmm, bırakmak yok. Çok saçma konuştum ama neyse. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu kapatıyorum. Sağlıcakla kalın. Koronavirüsüne de dikkat edin. O korona korona çıktım dünya turuna şarkısını dinlemeyin. Yoksa gaza gelirsiniz. Hastaneye gidersiniz, oradan da korona çıkar. Evet. Nasıl kapatabiliriz biz bunu? Böyle. Alttan, alttan. Burada.